Gitti, komple gitti galiba.
Sesi kapattı, bir şey oldu, anlamadım.
Sesini de kapattı, videoyu da kapattı. Acaba şey mi, köpek mi acaba şey yaptı?
<laughs> Köpek ne yapmış olabilir ya da kedi.
Allah üstüne çıktı biraz önce bilgisayarın.
Evet, o kediydi. <laughs> Köpek değil.
Öyle mi? Ben köpek zannettim.
Ben...
Ah, selamlar ama mikrofon kapalı şu an.
Bizden neler geldi başına? <laughs>
Kuzguncuk Sanat Tiyatrosu kurucusu, aynı zamanda oyuncu sevgili Gizem Duman Şeşen ve Tiyatro Kılçık'ın kurucusu ve aynı zamanda oyuncu sevgili Cenk Tunalı, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi e, tabii bu salgın süreciyle birlikte e, etkilenen, en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de kuşkusuz sizlerinki, tiyatrolar, tiyatrocular, oyuncular. Pandemiyle birlikte e, ve tiyatroların kapanmasından sonra ne gibi önlemler aldınız? Nasıl bir yol haritası çizdiniz? Alınan tedbirler var mı ya da bir ilerleme var mı?
Gizem Hanım müsaade ederse bir girizgah yapmak isterim.
Tabii ben girizgahlarınızdan çok hoşlanıyorum.
E, teknik ve akademik konularda e, o çok daha yetkin olduğu için e, ben Gizem Hanım'ın sonra tamamlamasını rica edeceğim. Ya şöyle ifade etmek istiyorum. Öncelikle hani gerçekten e, hep böyle dile getirilir. Tiyatro ve oyunculuk mesleği e, çalışma şartları, koşulları olarak e, gerçekten dünyadaki en zor icra edilen meslek gruplarından bir tanesi.
Hı. Hı.
E, bunun dışında e, herhangi bir e, etken olduğu zaman ilk etkilenen meslek gruplarından bir tanesi maalesef. Yani hava koşulları, bayram, seçim, herhangi bir toplantı, herhangi bir e, trafik durumu e, ve benzeri birçok sebeple e, maalesef e, tiyatro e, ve oyunculuk mesleği çok etkileniyor.
Tabii.
Ve e, son süreçte pandemi gibi dünyayı etkileyen çok ciddi bir e, sağlık sorunu, bir salgın oluştuğundan dolayı maalesef tabii ki yine birinci dereceden e, tiyatro ve oyunculuk mesleği etkilendi. Ve sadece tiyatro kısmı değil, hani birazcık onu da açmak isterim. Tiyatro merkezli bütün etkinlikler de iptal oldu. Yani bütün tiyatro oyunları, turneler, organizasyonlar, eğitimler, yaratıcı drama çalışmaları, aktiviteler, sunumlar, tiyatro kulüpleri, yapılan bütün maalesef provalar. Kısacası tiyatrolar dışında tiyatronun olduğu her şey de iptal oldu.
Tabii.
Biliyorsunuz tiyatroyu yapan, icra eden oyuncu arkadaşlarımız ve tiyatrolar dışında oyunculuğun yer aldığı diziler, sinema filmleri, reklam filmleri, şirketteki kurumsal alandaki tiyatro çalışmaları, e, ilkokuldan ortaokul düzeyine, lise düzeyine, üniversite boyutuna, derneklere, gruplara kadar her alanda yapılan tiyatro kulübü çalışmaları ve etkinlikleri maalesef dolaylı yoldan iptal olmak durumunda kaldı. Zamanlarından hemen sonra akabinde bir tiyatromuz yaşasın e, hareketi başladı.
Bu tiyatromuz yaşasın hareketi için insanlar ve bütün bu mesleği icra eden arkadaşlarımız, e, bu işi sahiplenen tiyatrolar, bütün ustalar, abiler, ablalar, bütün kıymetli arkadaşlar bir araya gelip bir imza kampanyası başlattılar. Buradaki e, ana amaç da şuydu: bu işle ilgili yetkili makamların, tırnak içinde belediyelerin, bakanlıkların, hükümetin, devletin e, mesleki anlamda bazı konularda bu zor süreçte tiyatro mesleğini ve oyunculuk mesleğini icra eden kişi ya da kurumlara bazı destekler sağlaması yönündeydi.
Hı hı.
Ve e, bu e, güzel hareketin e, farklı bir tarafı da var. Bugüne kadar kendi çapında bazı platformlar, bazı atölyeler, bazı ekipler bir araya gelip bazı talepler dile getirmeye çalıştı ama şu anki hareket gerçekten isteği ve hedefleri çok belli olan Türkiye çapında bir hareket. Her ilden katılımcı arkadaşlarımız ve tiyatro ekipleri var.
Gerçekten elinize, emeğinize sağlık. Son derece önemli bir çalışmanın içerisinde belki de öncülerinden oldunuz. Şimdi tabii sadece oyuncular da değil, sizin de belirttiğiniz gibi bu tiyatronun içerisinde çalışan işte sesçisi, ışıkçısı, onun arka planında dekorcusu vesaire herkes etkilenmiş oldu. Dolayısıyla hani çünkü şöyle geri bildirimler olabiliyor. Ya işte hani oyuncu deyince hep insanların gözünün önüne böyle e, prime time dizilerinde başrol oynayan ve çok yüksek meblağlar kazandığı iddia edilen işte isimler nasıl olsa tuzu kuru deniliyor bütün oyuncular için. Aslında koskoca bir ekip var. E, dolayısıyla sorun büyük ve binlerce kişiyi kapsıyor. Bu kampanyanın detaylarını da sizden dinleyelim mi Gizem Hanım?
Tabii. Cenk çok teşekkür ederim. O kadar güzel anlattı ki aslında. Ben burada sadece rakamlarla bir de o süreçte imzacı ekiplerle, oyuncularla birebir konuşan biri olarak belki bir iki keyifli bir şey aktarabilirim burada. Şu an otuz binin üzerinde bir imzacı destekçimiz oldu.
Bu arada bu, bu kampanyayı, çok pardon, bu kampanyayı, yani bu toplanan imzaları nereye e, ileteceksiniz siz?
E, fakat tiyatromuz yaşasın nokta com'a imzalarınızı veriyorsunuz. Biz bu toplanan imzaları e, Cumhurbaşkanlığından başlayarak <laughs> bütün ilgili e, bakanlıklara, yerel yönetimlere, e, taleplerimiz, yedi maddelik bir talep listemiz var ama onlar özettir tabii. Açınca çok daha fazla, içleri çok geniş. E, bunları, bu konularda muhataplarımız kimlerse sadece Kültür Bakanlığı değil. Bunda maliye de var. Sigorta için e, S G K'ya da gideceğiz. Dolayısıyla aslında macera yeni başlıyor. Ben böyle diyorum. E, kampanya Kadıköy Tiyatroları Platformu'nun öncülük ettiği bir kampanya oldu. Kültür Bakanımızla bir süreç başlamıştı.
Hı hı.
E, Başka ekiplerden arkadaşlarımız birebir görüşmeler sağladı. Taleplerimiz o zaman da iletilmişti. Benzeri talepler de iletildi. Daha fazlası, daha azı bir sürü görüşmeler oldu. Fakat beklediğimiz açıklamalar bir türlü gelmedi. Ee, yaklaşık kırk gün kadar beklendi ilk görüşmeden sonra ve dedik ki e, kimse bir açıklama yapmıyor. <laughs> Ama bizim hayatta kalmamız gerekiyor. Kadıköy Tiyatroları Platformu olarak biz bu metni yazdığımız zaman İstedik ki bir e, platform ya da oluşum altında olmasın, bağımsız olsun. Bütün tiyatrolar, Türkiye'deki bütün tiyatro emekçileri, aynı sıkıntıyı yaşayan insanlar bir araya gelelim. Yani neden gelemeyelim ki? Yıllarca denenmiş, bir şekilde olmamış, küçük gruplar halinde olmuş. Yani bir kere de bu olmamış.
Olmamış mı şu ana kadar?
Evet, bu kadar e, tiyatronun bir araya gelmesi, evet, ulusal bir toplanma olmamış.
İlki.
Bunu özellikle şeyler söylediği zaman bizlerden tabii yaşlı ve meslekteki tecrübe çok daha uzun e, yılları alan e, işte ustalarımız dediklerinde ya evet bu hiç olmamıştı, o zaman daha tabii inandırıcı ve gerçekçi oluyor. Hani Türkiye'de bir ilk gibi bir şey demek istemiyorum <laughs> tabii ki ama hani onun hep riski vardır ama onlardan duyunca daha keyifli olur. İlk iki bin imza telefonla, elden ele, hepimizin arasında dolaşarak iki bin gerçek tiyatro emekçisinin imzası. Benim için o yüzden iki, ilk iki bin imza çok önemli.
Ne kadar sürede toplandı o ilk iki bin?
iki bin imza yedi sekiz gün içinde toplandı.
Harika.
Ee, biz on dokuz Nisan'da bu metni yazdık.
Hı hı.
Ee, baktık açıklamalar olmuyor. Parça parça açıklamalar geliyor ama bunlar bizim isteklerimizin karşılığı değil. on dokuz Nisan'da metin yazıldı. Elden ele dolaşmaya başladı. iki Mayıs'ta bir internet sitesi kuruldu. TİYATROMUZ YAŞASIN. Kampanyanın adıyla bağımsız bir internet sitesi. Burada da sanal imzaya, yani biz iki bin imzayla aslında kampanyayı başlatmış bulunduk zaten.
Hı.
Çok hızlı bir şekilde imzalar geldi. Hatta o kadar hızlı <laughs> geldi ki ilk gün site çöktü. <laughs> on yedi saat kadar sitenin toparlanmasını bekledik.
Maşallah diyelim. <laughs> İmzası bol olsun.
Evet, o, evet, evet çok, o çok keyifliydi. Ve orada da e, programımız şuydu. Dört günlük bir e, sosyal medya kampanyası yapıldı. Her günün hashtag'i farklı olarak. Ama TİYATROMUZ YAŞASIN. Her zaman hala e, sürekli kullandığımız hashtag'imiz. Hepsine birer hashtag eklenerek dört gün boyunca güzel bir kampanya. Dört günde de zaten otuz bin sayısına ulaştık. Şu anda da sitemiz açık. İmza vermeye katılımcılar devam ediyor. E, imza vermemiş olan tiyatrolar varsa ki şu an acayip bir rakam var elimde. <laughs> E, sanırım çok az vardır. Onlar da hala e, imzacı olabilirler. <clears throat> Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün aldığımız e, siteden bir istatistik. dört bin üç yüz yetmiş dokuz tiyatro oyuncusunun imzası var.
dört bin üç yüz yetmiş dokuz oyuncu.
E, evet, oyuncu. Yani daha yönetmenler, yazarlar, teknik, e, ışık, sahne, ulaşım bunlar yok yani bu sayıda.
Her saat e, o da herhalde no, e, bir numaratör koymak lazım. Her saat artışa geçiyor. Şimdi burada tabii şunu da merak ediyoruz. Bu kadar oyuncu, bu kadar e, tiyatro.
Neyin altına imza attılar? Yani talepler neler? Alınan kararlar neler? Kendi aranızda onu öğrenelim.
Ben genel bir profil çizeceğim. Ee, yine teknik konuyu Gizem Hanım'a bırakırım, belki daha doğru olur. Ufak bir iki e, detay anlatmak istiyorum sadece. E, bu hareketin bir tane çok önemli özelliği olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi, bu hareketin herhangi bir ideoloji, herhangi bir düşünce, herhangi bir siyaset, herhangi bir tavır, herhangi bir e, bir yere e, ait olmamasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu ülkede e, tiyatro yapmaya çalışan amatör gruplar dahil, orta ölçekli gruplar, ekipler dahil, profesyonel e, büyük çaplı tiyatrolar dahil, her ekibin ortak duygusu ve düşüncesiyle ortaya çıkan bir hareket. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bugüne kadar belki de hani belli konularda hep belli kişilerin ya da belli tarafların düşüncesi gibi gözüken, daha önceki taleplere benzemeyen, çok daha ortak, çok daha hepimizin sahiplenmesi gereken bir hareket olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ben de tekrar tekrar söylüyorum, lütfen tiyatromuz yaşasın nokta com adresinden imza atsın herkes ve lütfen bununla ilgili sosyal medyasında paylaşımlarına devam etsinler. Çünkü e, hani sakın benim az takipçim var ya da ben imza atsam ne olur, ne değişir diye düşünmesinler. Herkese ihtiyacımız var. Bence bu süreçte ülke olarak hepimizin birbirine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Evet Gizem Hanım, sizdeyiz.
<laughs> Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Talepleri, o detayları, maddeleri de sevgili Gizem Duman Şeşen'den dinleyelim.
Evet, yedi e, maddelik taleplerimiz var. Bunlardan e, e, şu an acil pandemiyle ilgili olanları, onlarla başlayayım isterseniz. Mekanlı tiyatroların bu dönemdeki kira, fatura e, giderleri var tabii ki. Yani e, oralar kapalı ama kira kapanmıyor ne yazık ki. Dolayısıyla iki bin yirmi bir Ocak ayına kadar bunlarla ilgili e, yerel yönetimlerden çok desteğe ihtiyacımız var. Tabii olabiliyorsa e, bakanlıklardan bununla ilgili desteğe ihtiyacımız var. Çünkü bu sahnelerin ayakta kalması gerekiyor. Sonuç olarak bu sahneler şirketlerden ya da e, devletin vakıflarından ya da onların kendi kamusal alanlarından kiralanmış sahneler değil. Şahıslardan sahne, kiralanmış yerler. Ama bu kamusal hizmet alanları. Dolayısıyla bu bizim sahneli mekan, yani sahneler için acil durum. Ee, bunun dışında tabii ki vergilerden muaf olmak istiyoruz. Neden vergi? <laughs> Vergilerden muaf olmak istiyoruz çünkü neden istediğimizi açıklayayım. Kamusal hizmet veren alanlarız. Tiyatroların hepsi, tüm mekanlar, mekanlı mekansız kamusal hizmet veriyoruz. Fakat kamusal hizmet verdiğimiz halde biz tacir sıfatında e, vergi mükellefleriyiz aynı zamanda ve ticaret odasına bağlıyız. Ama ticaret odasının hiçbir kredisinden, işte hani KOSGEB'in böyle şahane havalı kredileri vardır, işte sigortaları öder falan. Bence çok güzel bu arada, ben çok beğeniyorum onları ama biz bunların hiçbirini kullanamıyoruz. Çünkü ticaret odası kültür sanatı tanımıyor.
E, bankalar zaten bize işte belli ciroların altındaki e, mükelleflere kredi vermiyor. E şimdi hiçbir şey çözemiyoruz. E, kamusal hizmet veriyoruz ama tacir sıfatındayız. Ama tacir değiliz. Dolayısıyla bizler de artık e, burada devletin çok köklü değişimleri e, yapmasını istiyoruz ve kamusal tiyatronun, yani biçim olarak kamusalsak e, uygulamada da artık kamusal tiyatro olmak istiyoruz. Çok zor.
Ya bu arada ben küçük küçük bir araya gireceğim Gizem müsaadenle.
Bir, bir gün.
Şimdi şöyle bir algı da var. E, tiyatro mesleğinde de var, başka meslek gruplarında da var. Ben bizi ilgilendiren kısmını söyleyeceğim. Şimdi maalesef şu an haber programlarında da görüyorum. Zaman zaman çok sitem ediyorum. E, şimdi iki türlü insan var şu anda. Bir işi devam edenler var, bir işi olmayanlar var.
Evet.
Ve maalesef işi devam edenler, yani öyle ya da böyle maaşını alanlar, öyle ya da böyle bir şekilde bir geliri olanlar, maalesef geliri olmayanların durumuna yeterince empati yapamıyor bence.
O zaman burada e, yine kampanyayla e, toplanan imzalar sonucunda e, hem Cumhurbaşkanlığı hem e, Türkiye Belediyeler Birliği ki Başkanı Sayın Fatma Şahin, hem onların desteğine çok ciddi ihtiyaç var. Artı iller bazında belediyelerin de sonuçta destek olması gerekiyor. Umarım virüsten sonra da e, sizlerin önerdiğiniz o e, gerekli yasalarda bir an önce e, çıkar tiyatrocular ve oyuncular için. Çok çok teşekkürler sevgili Gizem Duman Şeşen ve sevgili Cenk Tunalı.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz.
TİYATROMUZ YAŞASIN o zaman. <laughs>
TİYATROMUZ YAŞASIN.
TİYATROMUZ YAŞASIN nokta com diyorum. Herkes lütfen o siteye girip imza atsın.
Tamam.
Ben de hashtag TİYATROMUZ YAŞASIN hashtagini her paylaşımınızın altına lütfen e, atın.
Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.